Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu başladı. Koşunun liderliğini iç kulvardan çıkış yapan Sanzatu almayı başardı. Bir boyda fark yaptı. İkinciliğe 6 numaralı Temelhan girdi. Bir boy gerisinde 1 numaralı Bardo üçüncülükte. Bardo'nun 2,5 boy gerisinde dördüncü sırada 9 numaralı GALİPHAN var. Galiphan'ın 2 boy gerisinde 10 numaralı Tamerlano. 1 boy geride 4 numaralı Perfect Warrior. 2 boy geride 8 numaralı SS Runner. Yarım boy içinde 12 numaralı Sweet Brew. 2,5 boy geride 7 numaralı Blaze to Win. 1,5 boy geride 3 numaralı Kalimdor. 1 boy geride 2 numaralı Cihan'ım. Onun 2 boy gerisinde son sırada 11 numaralı Lamborn sırasıyla atlar 1000 metre start yerine yaklaşıyor. 5 numaralı Sanzatu'nun liderliği sürüyor. Bir boy kadar gerisinde 6 numaralı Temelhan ikincilikte. Temelhan'ın 2,5 boy gerisinde 1 numaralı Bardo 3. sırada yine. Onun 3 boy gerisinde 9 numaralı GALİPHAN 4.lükte. 2 boy geride 10 numaralı Tamerlano 5.likte. Yarım boy içinde 4 numaralı Perfect Warrior var. 1,5 boy geride 8 numaralı SS Runner. Yarım boy içinde 12 numaralı Sweet Brew. 2,5 boy geride 7 numaralı Blaze to Win. Daha sonra 3 numaralı Kalimdor bu sırayla son 800 geçildi. Son 600'e yaklaşılırken Sanzatu'nun liderliği sürüyor. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı 6 numaralı Temelhan'la olan arasında. 3 boy gerisinde 9 numaralı GALİPHAN 3.lükte. 2 boy geride 1 numaralı Bardo. Yarım boy içinde 4 numaralı Perfect Warrior. Daha sonra 10 numaralı Tamerlano dışarıda. SS Runner sırasıyla atlar virajı döndü. 5 numaralı Sanzatu son 400 metre geçilirken de koşudaki liderliğini sürdürüyor. İçeriye doğru 9 numaralı GALİPHAN geldi. Ortadan 4 numaralı Perfect Warrior'ın daha geride dışarıdan 7 numaralı Blaze to Win'in çabalarıyla atlar son 200 metreye yaklaşırlarken GALİPHAN liderliği aldı. 2,5 boy fark yaptı. Ortadan Perfect Warrior, dışarıdan Blaze to Win, yanından Kalimdor geliyor. 4 boy farkla 9 numaralı GALİPHAN önde. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunu ekürisinin önünde kazanıyor GALİPHAN. 3 numaralı Kalimdor ikinci, 4 numaralı Perfect Warrior üçüncü, 12 numaralı Sweet Brew da dördüncü oldu. Gökhan Kocakaya ile 9 numaralı GALİPHAN kazandı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunu.